İslam nereye gidiyor? Aman yeni gelen nesil bir öncekini aratacak mı? Böyle ümitsizlik yok. Sen böyle bir şeyde ümitsizliğe düşmeden önce kendine bak. De ki eğri ağacın doğru gölgesi olmaz. Ben neyim ki benim arkamdan gelen daha doğru olsun diye sen kendi haline yan. O genç arkadaşlara yanma yani. İnşallah İslam'ın müjdelediği çok güzellikler var. Biz neyi düşünelim biliyor musunuz? Allah Azze ve Celle bu işi tamamlayacak. Bu kesin, mukadder bu. Biz burada yer alabilecek miyiz? Biz bu hizmette sabit kalabilecek miyiz? O yolda takılan bahtsızlardan olmaktan kurtulabilecek miyiz? Dünyanın felç eden insanları olmaktan kurtulabilecek miyiz? Biz bunları düşünelim, bunlara bakalım. Allah Azze ve Celle bizi gösterebilmek için imtihan edecek. Bir anda bir kendi yolunu çıkaracak, bir dünya yolunu çıkaracak. Diyecek haydi hangisini seçiyorsun? Tam o tercihler ve o tercihlerin devamında açılan şehrahlar, yollar bize bizim ne olduğumuzu gösterecektir. Hiç ümitsizlik diye bir şey mevcut değil. Bu iş bitti diyen kendisi bitmiştir. Ne olursa olsun Kur'an'ı mı hıfzetmiş, hiç önemli değil. Bu iş bitmiştir, bayrak yerde kalmıştır diyen kendisi bitmiştir. Siz hiç onları aldırmayın yani.